Anatomi Sesli kitabının Zıtlık, Olumsuzluk Ön Ekleri videosuna hoş geldiniz. Sabahattin Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Zıtlık ve olumsuzluk eklerinden sadece biz on altı tanesini göreceğiz. Yokluk, eksiklik ya da bir kelimeye sız manası veren A. A refleksiya. Reflekslerin alınmaması. Reflekslerin yokluğu manasına gelir. Amneziya. Hafıza kaybı. Hafıza yokluğu. Afaziya. Konuşamama. Konuşama eksik, konuşma eksikliği manasına da gelir. Anemiya, kansızlık. Analjeziya, ağrı yokluğu, ağrısızlık. Anüriya, idrar yokluğu. Ab, olmayan manasındadır. Abnormalis, normal olmayan. Aberrans, kuraldan ayrı, kural dışı, kuralda olmayan manasındadır. Anti ya da ant, zıt, karşıt. Burada kulaktan örnek vermek istedik. Tragus, tam karşısında antitragus var. Kırmızı oklara gösterdiğimiz tragus, antitragus. Tragus'un karşısındaki oluşum. Helix, antihelix. Mavi oklara gösterdik. Helix'in karşısındaki oluşum antihelix. Antibakteriyel, bakterilere karşı antibiyotik dediğimiz ilaçlar. Karşıt, zıt manasında kontra. Kontraseptiyon, gebeliğe karşı. Kontralateral, karşı taraf ile ilgili. Şimdi beyinde eğer sağ tarafta bir kanama olmuş ise klinik sol taraftadır. Eğer beynin sol tarafında bir kanama olmuş ise klinik sağ taraftadır. Sağ tarafta felç olan bir kişinin beynin sol tarafında kanama olmuştur. Sol tarafta felç olan bir kişinin ise beynin sağ tarafında felç olmuştur. Yani kontralateraldir.
Kontraindikasyon, indikasyon. Kontraindikasyon. Yani biz bir ilaç veriyoruz ya da bir tedavi yapıyoruz. Bunun bazen istenmeyen etkileri çıkıyor. İstenilen tedaviye karşı olma, engel bulunma, kontraindikasyon. Yoksunluk, yok olma, yitirme manasındaki de, depresyo, çöküntü, yoksunluk, depresyon. Dealerjasyon, alerjen maddenin azaltılması, yok edilmesi. Defaksiyo, vücuttan yok etme, dışkılama, yediğimiz gıdaların, içtiğimiz sıvıların vücuttan uzaklaştırılması, yok edilmesi. Defaksiyo. Parçalanma, ayrılma, çıkarma manasına gelen di, dis ve difekleri, örnekleri. Digestio, besinlerin parçalanması, harcalanması, harcanması, sindirimi. Bu özellikle bağırsaklarda olan bir olaydır. Dislokasyo, yerinden çıkma, ayrılma. Mesela şekilde humerus kemiğinin skapula kemiğinden ayrılmasını görüyoruz. Çıkık. Distorsio, burkulma. Burada ayağın burkulması ile ilgili bir şekli görüyoruz. Olumsuzluk, bozukluk manasında örnek olan diz. Dizartria, konuşma bozukluğu. Dispepsia, sindirim bozukluğu. Disüriya, idrar güçlüğü. Çıkarma, ayırma manasında. Ektopia, kendi yerinin dışında olma. Özellikle konjenital anomalilerde önemlidir. Mesela bu resimde çocuğun kalbi görüyorsunuz, vücudun dışında, kendi yerinden dışarı çıkmış. Ektopik kalp diyoruz buna. Normalde bu kalp göğsün içinde olması gerekiyor ama çocukta göğsün dışında. Ektomi, kesip dışarı çıkarma. Egzema, içten gelip dışarı taşan döküntü. Egzema. Şekilde bir egzama şekli resmini kolda görmüş oluyoruz. Diğer bir önekimiz zıt, yetersiz ve altında manasında olan hip ya da hipo. Hipotonia, yetersiz gerilim, az kuvvet. Şekilde Çocuğun azalmış kas tonusu muayenesi yapılıyor. Çocuğun kolu yukarı doğru kaldırıldığında normalde eğer kas tonusu normal olsaydı bu çocuk kafasını hafifçe kaldırması beklenirdi. Yine aynı şekilde çocuk karnından böyle aşağı doğru sarkıtıldığında mutlaka tonusu normal olsaydı ayaklarını, kollarını ve kafasını hafifçe yukarıya kaldırması beklenirdi. Ama çocuk kaldıramıyor. Dolayısıyla nedir? Çocukta hipotoni rahatsızlığı vardır. Bu rahatsızlık kasla ilgili olabilir, kaslarla ilgili olabilir ve sinirlerle ilgili olabilir. Diğer bir örneğimiz hipoakuzi, işitme azlığı. Özellikle yaşlanmaya bağlı olarak hipoakuzi çok göreceğimiz bir durumdur. Ayrıca gürültülü ortamlarda kulaklık kullanmadan çalışan kişilerde de yine işitme azlığı görülür. Diğer örneğimiz mide bağırsak peristaltik hareketlerinin azalması sonucu görülen rahatsızlıklar ki bunlara hipoperistazis diyoruz. Bunun sonucunda e, sindirim sisteminde çeşitli sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Yokluk, olumsuzluk, içeriye, içine manasında in. İnsomnia, uykusuzluk, uyku yokluğu. İnjeksiyon, içine zerk etme. Şekilde kalçaya nasıl enjeksiyon yapılacağı gösterilmiştir. Özellikle kalçaya enjeksiyon yaparken oradaki başta nervus ischiadicus olmak üzere diğer oradaki damarların korunması gerekiyor. İntoksikasyon, içeri zehir girmesi, zehirlenme. Özellikle karbonmonoksit zehirlenmesi çok görülen bir zehirlenmedir. Önce baş ağrısı, sonra bulantı, sonra nefes darlığı ve karbonmonoksit zehirlenmesi arttıkça efendime söyleyeyim bilinç kaybı görülür. Kişi bir an önce o zehirli ortamdan dışarı çıkarmalıdır. Yokluk, olumsuzluk, içeriye içine manası im ise immatür, olgunlaşmamış. Mesela bu şekilde buradaki resimde yirmi altı haftalık doğan bir bebek görülüyor. İmmatür doğum diyoruz. Kendi haftasından önce doğmuş. İmplantasyon, içeri yerleştirme. İmpotans, cinsel güçsüzlük, iktidarsızlık. Zıt, eksiklik, yetersizlik manasındaki olig. Oliguriya, idrar miktarının azalması. Oligomenora, adetlerin seyrek olması.
Oligofrenia, akıl eksikliği, akıl geriliği. Yokluk manasındaki un, bilinç yokluğu, bilinçsizlik anlamındaki kullanılabilir. Meslek hayatında karşılaşacağımız zıtlık ve olumsuzluk eklerini görmüş olduk. Bu videonun hazırlanmasından faydalandığım kaynaklar, bu kaynakların editörlerine, yazarlarına teşekkür ediyorum. Sesli Anatomi kitabının Zıtlık ve Olumsuzluk Örnekleri videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli kitabın bir başka videosunda, anatomi terminolojisinin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.